Ciddi bütçeyle kurulmuş, kaliteli oyunculardan oluşan büyük bir cami olan Karşıyaka'dan alınmış bir puan bizim adımıza olumlu olmakla beraber işin diğer tarafından da bence kaybolan 2 puan da olmuş olabilir. Neden? Oyunun tüm 90 dakikasına bakınca ilk yarıdaki bölüm bölüm dağınıklığı saymazsak genel anlamda çok net bir pozisyon vermeden planladığımız gibi maçın sonuna doğru da iki tane pozisyonumuz var. Bir tanesi %100 zaten karşı karşıyaydı Kubilay'la. Yani bunları değerlendirebilseydik bugün 3 puan almamız işten bile değildi. Ama ben takımda sahaya çıkarken şunu söylemiştik zaten. Önce kaybetmeme alışkanlığını kazanmamız lazım diye. Bu da bizim takım için önemli. Tüm bunların göz önüne aldığımızda, takımın da şu anki durumunu göz önüne aldığımızda hepinizin malumu bu şartlar içinde alınmış bir puan da görebiliriz. Bu bir puan içinde önce tüm oyuncularıma, oynayan, oynamayan, kadroya sonradan giren, tribünde olan hepsinin emeğine sağlık. Aynı şekilde yönetimimize, kulüp profesyonellerimiz, müdürümüz Osman Bey'e, Mustafa Hoca'ya hepsine tebrik ediyorum. Sonuçta dediğiniz gibi bir puan alınmış. Genel itibariyle bence bölüm bölüm topu versek dahi iyi olan bizdik. Belki %51'e %49'du 3 puan tarafı bizim adımıza. Fakat beklediğim gibi bir puan da bir puandır, her zaman alınmış alınmıştır. Bu maçı bugünden sonra unutup haftaya Kelkit deplasmanını düşüneceğiz. Biz direneceğiz. Biz direneceğiz. Hikaye bizi nereye götürür? Onu göreceğiz. Biz maç maç bakacağız. Bu hafta Karşıyaka'ya baktık. Önümüzdeki hafta Kelkit maçına bakacağız. İnşallah sonu da burada emek veren, ciddi fedakarlık yapan insanların yüzü suyu hürmetine olumlu sonuçlanır bizim adımıza. Zor şartlar altında mücadele ediyoruz. Ama gerçekten karakterli bir oyuncu grubu, bir aile ortamı var. İnşallah bu şekilde devam eder. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok şaşırmadığımız yerden yedik, onu söyleyeyim. Ama özellikle maçın başında içeride Karşıyaka gibi bir takımdan gol yedikten sonra dediğiniz gibi hem skor olarak hem oyun olarak bir dönüş bu takımın ciddi bir karakteri olduğunu gösteriyor. Zaten bizim takımın hem bireysel olarak oyuncu hem takım olarak bir oyun karakteri var. Gerçekten çok ciddi bir geri dönüş oldu bizim için. Zaten skoru sağladıktan sonra, beraberliği aldıktan sonra da ikinci gol için yeterli bence pozisyonumuz da oldu. Bölüm bölüm rakibin daha çok topla oynadığı dönemlerde dahi aslında oyun bize dönmüştü.
Ama dediğim gibi bu sorduğunuz sorunun cevabı kesinlikle oyuncu ve takım karakteriyle alakalı. Bizim hiçbir zaman zaten pes eden tarzda bir takım olsaydı bu kulüp buralara gelmezdi. Şu anki puan durumunda olduğu yerde olmazdı. O yüzden takımın karakteristik bir özelliği. Bizim de yapımız öyle. Teknik heyet olarak. Hiç problem yok. İnşallah dediğim gibi bu maçı da izleriz, gerekli dersleri çıkartırız. Kerkük maçına daha iyi şekilde hazırlanacağız.